Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'da M3 E36 ile birlikteyiz. MM Power yapımı bir araç. Yani öyle yapılmış bir araç. Camlarımız hangisi kapanıyor? Bunlar kapanıyor. Bu arka kelebek camları açıyor. Bu açık kalsın. Biz içten sürelim. Biraz yanlamaya müsait bir araç. Onu da şöyle göstereyim. Biraz hatta geri gelelim. Tüm araçları test ettiğimiz malum haritadayız. Çok sevdim bu haritayı. Hatta dışarı alayım. Bu şekilde sıfır çizmeye ve göt atmaya meyilli bir araç. Biz şuradan çıkışımızı sağlayalım. Hatta verelim sinyali. Şuradan bir aynen yanlayarak çıktık. Yani kontrolü daha zor olacak. Öbürleri gibi yol tutuşu maalesef yok ama daha zevkli olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Hem de ben biraz şey yapayım. Aracı öğrenmeye çalışacağım. Yani çok yoldan çıkmayıp daha sakin sürüş yapmak istiyorum. Yani bu şekilde hatta burada yan da verebiliriz de. Ben hangisiyle açtım şu şeyi ya? Bu muydu? Ha, buymuş, tamam. Şurada bir yan vermeyi deneyelim. Evet. Çok güzel yan verdiğimi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar ben hiç anlamam bu yanlamaktan, işte şey atmaktan. Maksimum ben sıfır çizebiliyorum. Lastik yakabiliyorum. Onun dışında çok bir bilgim yok. Zaten araç bilgim sürebiliyoruz. Ehliyetimiz var ama araç yok maalesef. Kontrolü biraz zorlaştırıyor tabii bu şekilde. Neyse ufak sürttük, tamam. Hatta size lastik yakalım.
Şu şekilde de lastik yaka yaka devam etmiş olalım. Videolardaki gibi artık hangi video atar bilmiyorum. Şu anda askerde de olabilirim. Siz bunu izlediğinizde olabildiğince sakin bir sürüş yapmaya çalışacağım. Araç zaten çok sevdiğim bir araç. Bir tek davul denilen diye öyle hitap edilen bir direksiyonu sevmiyorum. O kadar. Evet, frenlemesi çok zayıf. Böyle yolda tutmaya benim de gücüm yetmiyor, aracın da gücü yetmiyor. İşte lastiğini değiştirdim. Lastiğini değiştirebilsem yarım gazda biraz dertleşmiş oluruz. Evet arkadaşlar, siz bu videoyu izlediğinizde ben büyük ihtimalle askerde olmuş olacağım. Şu anda Ramazan'dayız ve askerde tıraş olacağım için ben bugüne kadar jilet hiç kullanmamıştım. Ta ki düne kadar görmüş olduğunuz gibi sakallarım hiç gitti. İlk defa jilet kullandım. Yüzüm jilete alışsın diye de birkaç kere böyle sakalsız görebilirsiniz beni son videolarımda yani. Ondan sonra ulan nasıl bir duruş bu şekilde ya. Dayı. Çık git lan. Yani askerde olacağım için zaten bu videoları şu anda stokluyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olmak isterseniz olabilirsiniz. Abone olup like atıp neden olmasın. Askerde olacağım için de videoları stokluyorum ki videolar ben askerdeyken de atılmış olsun. Elimden geldiğince artık stoklamaya çalışıyorum ama büyük ihtimalle sayısı yetmeyecek. Yine ben bir açıklama yaparım arkadaşlar askere gitmeden önce, işte ne zaman gidiyorum, işte ne zaman gelirim. Aman aman aman, yoldan çıkma. Yani gideceğim tarih belli ama <laughs> döneceğim tarih belli değil malumunuz. Acemi Birliğim arkadaşlar Manisa merkezde olacak. 18 Nisan'da teslim oluyorum. Yani bayram bitiyor. Ramazan'da şu anda bu arada oruç tutanların oruçları kabul olur inşallah. Bayramdan sonra teslim oluyorum. 182 günde aranızda yokum. İzin kullanmayacağım için de büyük ihtimalle daha erken döneceğim. Ama dönüş tarihimiz maalesef belli değil. Yani o yüzden elimden geldiğince video stoklamaya çalışıyorum. Yani içerik kanalımızın ilerlemesi düşmesin. Zaten zor topluyorum.
Yani şu şekilde araç zaten hemen göz atmaya meyilli. Ya bu video daha çok böyle içimi döktüğüm bir video olsun istedim. Zaten aracı kontrol etmesi çok zor ve ben yanlamasını bilmiyorum. Hani çok iyi sürenler var YouTube'da. Maalesef ben onlardan değilim. Ve daha çok sohbet etmek istedim. Hem de <laughs> içerik olsun. İçerik üretmekte zorlanıyorum şu aralar. Yani ETS2 video çekemiyorum çünkü ben şimdi askerde olacağım zaman hangi sürümde olacak ETS2 güncelleme getirecekler mi gelmeyecek mi? Ben şimdi videoyu 1.49'da çekerim. Adam der lan ben bir elde oynuyorum sen 1.49 çekmişsin falan. Cevap da veremeyeceğim için askerde olduğum için nasıl yaparız bilmiyorum. O yüzden ETS2 videolarından ziyade böyle Assetto Corsa ETS2 için bilgilendirme tarzında gidiyorum şu anlık. Bak işte hemen böyle götünü atıyor. Bakalım bu haritanın sonu nereye gidiyormuş? Bunun sonuna da gitmedik diye düşünüyorum. Allah ne verirsin, ne, nasıl bir virajmış burası. Bir dokundurdu bari. Bir şey denemek istiyorum. Yok ben yapamıyorum, onu öğrendim. Ben büyük ihtimalle gaz ayarını yapamıyorum arkadaşlar. Siz daha iyisinizdir bu konuda. Ben şöyle geri takayım. Yani yanlama konusunda bir şey diyemem. Becerdiğim bir şey değildir. Ki zaten Assetto Corsa'ya da anca anca alışıyorum. Böyle hemen dönebiliyorum. Yavaşlayalım.
Yani en son arkadaşlar kanaldan bahsediyordum. Kanalın ilerlemesi güzel gidiyor. Bazı videolarımız izleniyor, bazı videolarımız izlenmiyor. Discord sunucumuz aktif olarak hala gelen oluyor. Sizler de gelebilirsiniz bu arada. Zaten ben yokken tüm modları oradaki abilerimiz güncelleyecek. Moderatör kardeşlerimiz güncelleyecek. Ben bakamayacağım için onlara. Onun dışında zaten videolarımızın duyurusu da orada yapılıyor arkadaşlar. Video paylaştığım zaman Discord sunucusuna da bildirim gidiyor. Oradan da takip edebilirsiniz videolarımı. Şöyle yine frene basıyoruz. Oba. Bura harita sonu diye mi bilmiyorum. Buradaki araçlar biraz sıkıntılı gidiyor. Bazen gitmiyor bile. Geçti mi? Tamam. Yani biraz daha böyle sakin dediğimiz tarzda. Klasik en çok yanlanan vites 2'dir. Çekiyorsunuz 2'ye, veriyorsunuz ayarı. Şuradayımıza geçelim. Sen yanlamaya da arkadaşlar bir el freni olsa daha rahat öğrenirim gibime geliyor. Çünkü buraya tuş atama yaptığım zaman olmuyor. Yani buraya basıp da birden yan verme şeyi yok. Bir de dersi almak lazım. Yani videolarını izlemek lazım. Nasıl yapılır, ne edilir diye. Kolay işler değil. Yani ben zaten daha Assetto Corsa'ya alışamadım. Bu arada başa mı geldik biz? Başa gelmiş de olabiliriz, bilmiyoruz. Ki aynen dönüş yapıyorlar. Oğlum bu Tesla'cılar niye hep böyle ya? Tesla'cılar yüzünden var ya. Ha şurada biraz yanlayalım.
Evet arkadaşlar, yanan lastiklerde siz dumanı gördünüz. Biraz da lastik yakalım. Duman ile zaten videoyu bitiririz. Güzel bir araç dediğim gibi biraz sohbet muhabbet niteliğinde bir video oldu. İlk yaptığında zaten devam edemedik. Evet, aracımız dinlenmiş olsun. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Biraz içimi döktüm. Bu tarz video için arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın videolarımıza. Ben yokken videolarınızdaki yorumlara ben cevap veremeyeceğim için kusura bakmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.